Bu ses de ne? Lan derse geç kaldım.
Evet, böylece de çemberin 100 %2.
Hocam kayınvalidem ölmüştü, gömüp koşa koşa geldim, derse gelebilir miyim?
Aa, sen ölmemiş miydin Türkiye?
Abartmayın hocam, derse 1 ila 2 dakika geç kaldım.
Aynen kesin 1-2 dakika, neyse çocuklar çıkabilirsiniz.
Azerbaycan neden uyandırmadın?
Seni uyandırsaydım ben geç kalacaktım.
Senin yüzünden derse geç kaldım, kaldırıp ikimiz de geç kalmazdık.
Yo anda aklıma gelmedi.
Lan derse geç kaldın.
La şu anda teneffüs.
He o zaman geç kalmadım.
Malhebu. Neyse zil çaldı, sınıfa geçek.
Hello children, today we will study English with you.
Aleyküm selam hocam.
Please do not speak Turkish.
Hocam Türkçe konuşun, anlamıyorum.
Our lesson is English and Turkish speaking. Türkiye speaks English like me.
Azerbaycan ne diyor bu, sen biliyor musun?
Türkçe konuşma diyor.
Tamam hocam, Türkçe konuşmam.
Okay, class. Now open the Ministry of National Education book, page 32.
Azerbaycan ne dedi ya bu, ben anlamadım.
MEB kitabından 32 sayfayı aç diyor.
Hocam kitabım yanımda değil.
Türkiye, stop speaking Turkish.
Hocam kitabım yanımda değil, kitap yanında olmamak.
Okay, I'm calm.
Hocam tuvalette gidebilir miyim?
Say it in English.
Tamam hocam, gidiyorum.
Lan çocuğum sen mal mısın, İngilizce konuş diyorum sen. Tamam hocam gidiyorum diyorsun, git müdürün odasına.
Hocam ben ne yaptım ya, Türkçe konuşmuyorsunuz?
Dersimiz İngilizce tabii, Türkçe konuşmamam lazım. Çabuk müdürün odasına.
Bak oğlum, daha okul yeni başladı, sen nasıl hemen buraya yollandın?
Hocam İngilizce hocasına dedim ki tuvalete gidebilir miyim, o da bana speak English dedi, ben de gidiyordum, buraya yolladı.
İngiliz dersin Türkçe mi konuştun?
Evet hocam, nereden anladınız?
Sınıfta hoca sana Türkçe konuşma dedi, konuyu kayırdım ve ben bunu duydum.
Nasıl duydunuz hocam?
Sınıfın hemen yanında dondun. Neyse zaten son ders, git çantanı topla.
Tamam hocam.